Arkadaşlar merhaba, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizinle e, hava çok soğuk olsa da e, bu kızımı <laughs> bugün alacağım, beraber alacağız. Şöyle bir saksı yaptım. Çünkü çok büyüdü, çok yer kaplıyor. Diğer bitkilerin gelişimini engellediği için e, buraya alacağım. Bir de şu e, verigatalı klavatumları alacağım. Alabilirsem. Şuraya bir toprak hazırladım. Bakın benim gübreli toprağım. İnşallah onu şöyle oyacağım şu köşeye e, dikmeyi düşünüyorum. Dibinde de bir sürü bebeği var. Yani bebeği derken yapraktan yetiştirdiğim bebeklerim var. Onlara zarar vermeden e, çıkartırım inşallah. Diğerlerine de kökünü oynatmak da istemiyorum açıkçası. Biliyorsunuz hava e, soğudu artık. E, şöyle bir deşeleyeyim. Aslında e, bu toprağım e, gübrelenmesi gerekiyordu. E, gübreleyemedim. Gübreleseydim daha böyle şey olurdu arkadaşlar bu. E, desenize daha güzel e, gelişirlerdi. Öyle bir kök tutmuş ki arkadaşlar. Yani imkansız. Bunu almam buradan sanki. Ama aldım. Şu köklere bakar mısınız? Şuna bakın. Ve e, bu e, verigatalıydı. Allah'a şükür hiçbir verigatasını görmedik. Yani bilmiyorum neden görmedik. Şöyle birkaç yaprağını almayı düşünüyorum. Onu da e, içerideki yaprak e, tabağım, tepsim var. Ona koyacağım. E, gövdesi de umarım soğuktan etkilenmez. Şu yolduğum yerler arkadaşlar kapanması zor oldu mu soğuktan etkilenebiliyor. Şöyle kızı oturtturalım arkadaşlar. Şunu da atalım. Şöyle bastırıyorum ki e, soğuktan etkilenmesin. E, çünkü e, kökleri soğuk aldı mı e, şey olur arkadaşlar, donar. Bakın burası boşalmış oldu. Bir tane de küba kekiğimiz çıktı burada. Köklü bir küba kekiğimiz çıktı. Bu da yapraklarını kurutmuş alttan. Bu da büyümeye geçiyor artık. Bir de şu klavatumları alacağım. Arkadaşlar bakın bu ondan. Gördünüz mü? Şundan arkadaşlar.
Hem bir bebekler de bir gelişsin istiyorum. Şöyle yaprağımızı da alalım. Umarım bunu da çıkartabilirim. Bu da burada gelişemedi. Yani şimdiye kadar çoktan atak göstermesi lazımdı. Ama e, bir türlü kendini geliştiremedi. Biliyorsunuz klovatumlar çok suyu sevmiyor. Ee, özellikle böyle verigatalı türler arkadaşlar e, daha çok hassas oluyor. Alabildik beraber. Bir de şu çisi alacağım. Bu çisi de almak istiyorum buradan. Böyle böyle bu saksımı aslında e, şey yapmak istiyorum. Ayırmak, e, güzelleşmesini sağlamak istiyorum. Çisimizin yaprakları var böyle. Arkadaşlar onları da şöyle, şöyle, şöyle koyayım. Evet, burada da bir tane bakın kızımız var. Onu da şuraya alalım. Bak burada türler sıkıştı. Sıkıştığı için ee, zor oluyor arkadaşlar. Yani mesela bu da sıkışkın kalmış. Bu da sıkışkın. Bu da sıkışkın mesela. Biraz daha ferahlattım mı hem e, e, hava almaları daha iyi oluyor. Aslında bir tane daha kız alsam çok güzel olacak. Mesela ne alabilirim? Şunu alabilirim buradan. Bunu da alalım. Bu da çok güzel. Ee, formda bakın. Şöyle. Artık harika ee, şey oluyor. Form alıyor. Üstten büyümeye geçmiş. Bunun alt şöyle yapraklarını alalım arkadaşlar.
Anne, çocuk ağlıyor.
Efendim annem. Geliyorum aşkım.
Ama ben babamın da bakamadım.
Bir çocuğa bakayım arkadaşlar. Buradan devam edelim.
Seninkine bak.
Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle köklerini altını üstünü kontrol ediyorum. Ve buraya dikiyoruz. Kızım güzel büyü, tamam mı? Bunların da yapraklarını şöyle koyuvereyim. İçeriye almayayım en iyisi. Yaprakları buradan alıversin. Bu da Roli e, verigata e, mı acaba diye düşünüyorum. E, isimlerin bazılarını biliyorum ama emin olmadığım için de söyleyemiyorum. Bakın burada da var bir tane kızım. Ondan sonra şu kızım da işte verigatalı.
Bunlar aslında şu kız da çok büyümüş. Mesela bunu şöyle yana kaydırabilirim. Şunlardan sattım. Artık satışta değil, sadece iki tane kaldı elimde. E, bebeklemelerini bekliyorum. Böyle şu kızım bakın büyüyor. Onun rengi çok güzel olmuş. Bebekten güzel renk almış o. Nasıl olduysa. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada aprikotum var. Böyle burası da. Bakın şu kızım büyüyor artık. Gila arkadaşlar. Altta da bir iki tane daha bebeği var Gila'nın.
Bebiş durmuyor.
Tamam, geliyorum.
Ağlıyor
Tamam. Hatta şu e, verikatalı e, kubik krostumu da şöyle koysam şurada iyi olacak. Bakın bu farklı e, bir tür arkadaşlar. Bu farklı bir şey. Bu mu mistililak acaba? Bilemedim ki bunun ismi de ne. Böyle değişik. Bu da çok güzel pembeleşiyor. Böyle yaprakları geriden geriden. Çok soğuk arkadaşlar. Şu an o kadar çok üşüdüm ki anlatamam. Şu da verikatalı ee, şey Subsessilis'in e, verikatalı monstrose olanı galiba. Neyse. Şöyle devam edelim yine. Evet arkadaşlar. Kasamı içeriye aldım. Dışarısı çok soğuk. Duramayacağım kadar soğuk. Ee, bir de yerim dar. İçeriye aldım. Arkadaşlar şöyle bir yine bir e, saksı hazırladım. Bu büyük bir saksı. Bir toprağım var içinde. Bu toprağıma e, bakalım neler ekeceğiz. Hiç düşünmedim. Hangisini alayım, hangisini almayayım e, diye hiç düşünmedim arkadaşlar. Ama e, bir yerden başlamak istiyorum. E, mesela şunu almak istiyorum. E, minimaları almak istiyorum. Şu verigatalı'yı almak istiyorum. Burada da var verigata. Onları bir buraya yetiş, e, geçirebilirsem çok iyi olacak. Şöyle bakın. Bayağı da güzel kök tutmuşlar kendileri. E, bunlar yapraktan da yetişiyor arkadaşlar. E, şey adapte olunca ortamınıza yapraktan da yetişebiliyor. Bakın bayağı bir kökleri var. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel bir kız.
Anne. Şimdi
Bu da çok güzel arkadaşlar, böyle bakın üşüdükçe pembelikleri geliyor. Ayınıyorum türü gibi böyle farklı bir şey. Ee, buradan ben e, bir iki tane yaprak alacağım. Dibine koymayı düşünüyorum. İnanın aldığım yaprak var mıydı bunda? Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ee, hem e, daha şey olur, e, takip etmesi kolay olur. Bunları yanına koyacağım bunların da. Acaba oluyor mu olmuyor mu diye deneme yaparız. Hem de e, şu kenarlarından bebeklerini patlatırlar arkadaşlar. E, bazen böyle saksılamadın mı tek tek e, şey oluyor yani hani gözükmüyor. E, güzellikleri nasıl güzel oldukları gözükmüyor. E, ben de istiyorum ki hani şöyle e, güzel güzel gözüksünler. Bakın bunları alacağım. Şunu alacağım. Çok güzel. Ben e, bunlardan birkaç tane vardı. Bunların satışını yaptım. Bunlar da bakın büyümeye geçmişler. Şu ikisini de dikeceğim. Bu da farklı e, bir tür minima dediğimiz tür. Bunun da yapraklarını bunun dibine koymayı düşünüyorum. E, bunları e, evin içine, ortama almam da kolaylaşacak. Saksıda olduğu için. Hani böyle balık kasaları alamayacağım arkadaşlar evimin içine. E, balık kasalarıyla doldurmak istemiyorum. Zaten e, o kadar yerim yok. Şöyle köküne bakalım. Fazla da kök e, salamamışlar bunlar. Şey olmuşlar bayağı bir. Şöyle kökünde de bir şey yok aslında ama şurayı kırsam aslında çok iyi olacak. Şurayı kırdım arkadaşlar. Orası fazla işe yaramayan bir kök. Bakalım burada bir şey yok. Şöyle alt yapraklarını da temizleyelim ki oradan hem bebeler çıksın hem de şöyle temiz bir görüntü olsun istiyorum. Bunların da şöyle alttan birkaç yaprağını alacağım. Bakın kıramadım. Tek elle yapınca dibinden de kırılmıyor. Sulama da yapamıyorum arkadaşlar. Artık e, güneş tamamen gitti benim buradan. İnanın bir saat güneş ya alıyor ya almıyor gibi bir şey oluyor. Sulama da yapamıyorum çünkü e, güneşle bir kuruması gerekiyor. Esinti var ama yani güneş de önemli. Şöyle bunu da şu kızın, şu biraz boylu olduğu için dibine dikmede bir mahsur yok. Şunun da şöyle Dipten alabildiklerimi alacağım. Bu küçük zaten. Bakın hemen hemen kırıldı. İşte böyle tek elle yapmanın zorlukları bunlar. Şöyle. Bunu da şuraya dikelim. Çok güzel gözüküyor bakın. Yani burada gözükmüyor ama e, burada gözüküyor. Böyle güzel dikince. Bakın bu güzel kök salmış. Bunun da şöyle alt e, şu bakın formu bozulmuş alttan. Yani bozulmuş derken biraz boy uzatmış. Alt yaprakları büyük, üst yapraklardan da e, şeye geçmiş, e, büyümeye geçmiş. Bu alt yapraklarını alacağım. Bayağı bir üşümüşler arkadaşlar çünkü çok soğuk. Şöyle bu kadar yeterli. Çok soranlarınız oluyor, isteyenleriniz oluyor ama yani bu Korelilerin üretimi gerçekten çok zor. Hani bu yapraklardan beşini alıyorsam üçü zor bebek verir. O derece. Şurada da var kızlar. Bunları da alalım. Şöyle. Bunları da dikelim. Bunları çelik almışım galiba kenarlarından. Nasıl yaptıysam. Şöyle buraya koyayım. Bunların bebekleri de farklı şey oluyor. Çıkıyorlar. Mesela her zaman verikatalı da çıkmayabiliyor arkadaşlar yapraktan. Yani e, verikata e, çok farklı e, bir bitki. Böyle yeni gelenleriniz, bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Böyle alacalı bulacalı olan e, bitkilere verigata diyoruz.
Başka ne alabilirim? Böyle boylu bir şey alsam ee, istiyorum. Bir de renkli mi alsam? Şunu mu alsam ki arkadaşlar oraya? Şunu alalım. Bakın hem onun da kökü tam böyle havada kalmış gibi. Bakalım şöyle diplerini kontrol edelim. Şurada kontrol edeyim. Kurumuş yaprakları var. Dibinde de şöyle alalım. Bu da çok e, güzel bir bitki. Bu da siyahlaşıyor. İlk aldığımda yumuk yumuk çok güzellerdi. Tabi haliyle açılıyorlar. Bunlar seradaydı ama e, ben getirdim arkadaşlar ya. Dedim bir Koreli türlerim var. Onları getireyim. Bir saniye. Ekran karardı da değiştirdim. Şöyle bakın. E, bu da çok güzel bir tür. Renklenince artık belli olacak. Şuraya, onu da şuraya dikelim. Bundan da yaprak alayım ya. Bundan da birkaç tane şöyle alalım. Aslında bunların renkleri de tam oturuyordu bu alt yapraklarının da. Ama üretim için alacağım arkadaşlar. Bir çift kafalı bu. Şöyle. Toprağım da gübreli bir toprak. Toprağım da bitti. Çok gübre soruyorsunuz, toprak soruyorsunuz. Arkadaşlar gübre artık stokta yok. Stoğa geldiğinde ee, ben size bildiririm. O zaman alırsınız. Şu an e, gübrem yok. Toprak zaten satışını bitirdim. Toprak satışı çok zor oluyor kargoda giderken. Onu bitirdim. Aslında şunu da şuraya alsam e, çok iyi olacak ama bu çift kafalı. Başka ne alabilirim ona bakıyorum. Hmm. Başka ne alabilirim? Şunu alayım. Şunu alayım değil mi? Bu bakın e, şey. Şöyle. Hatta bakın şu verigatalı olanlar var ya arkadaşlar, aldığım şunlardan biri hangisi şu olabilir. Bakın netlemiyor. Bakın buna verigatalı çıkmış.
Şunu aldım arkadaşlar, bakın. Şöyle şu fazla kökleri alın. Hani onlar e, çok şey değiller. E, şöyle bu da artık bakın ortasından tam böyle e, gül gibi olmaya başlamış. Güzel kız. Şu alt yaprakları aşağıya doğru inmiş. E, güneşsizlikten bebeğim. Ben onları şimdi şöyle e, alt yapraklarını tek elle alamayacağım. Çünkü bu çok hassas gibi geldi. Yaprak alımında. Yo, alabildim mi? Şöyle alabildim galiba. Bir saniye şöyle koyalım. Daha rahat olsun. Neredeydi o kopardım? Ha şu. Şimdi gövdeye de zarar vermek istemiyorum arkadaşlar da. Gövde de hasar aldı mı oradan e, çürümeye geçiyorlar bunlar. Hatta böyle yaprak aldıklarınızı bir gün bekletin. Öyle sulayın. E, şu kopardığım yer, kopardığınız yerlerin yaraları kurusun. Oraları kurumadan suladınız mı oradan da şey alıyor. Şöyle formu bozuk olan yerden arkadaşlar şöyle aldım. Bakayım. Şöyle tamam, bu iyi gibi. Bunu da buraya dikelim. Sen de bebek versen iyi olur. Bakın bu aldığım yerler nasıl böyle şey olmuş arkadaşlar. Yani orayı da kötü almışım demek ki ilk aldığımda. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet, burası tamamdır. Şöyle. Burayı da bitirdik. Çok güzel gözükmüyor mu? Bakın harika oldu. Yani e, bunlar böyle güzel güzel tekli saksılara alınsa muhteşem olacak. Böyle bunu koyalım. E, yaprakları da nasıl yapsam ayrı koymaya karar verdim. E, çünkü e, az sığmayacak arkadaşlar. Ayrı bir tabağımdan köklenmeye alacağım bunları. Şöyle. Bunlar zaten böyle yumuşak ve uzun yapraklı bir tane. Bundan. Aslında benim bir tane daha vardı da o ölmüş mü ki acaba? Böyle orta göbeği ee, şey olmuş. Oyulmuştu. Şimdi buraya bakacağız arkadaşlar.